Devletimizi temsilen kaymakamlarımız burada. Diler ve umardım ki Karaman ve Mersin valilerimiz de keşke burada olsaydı. Ayrıca iktidarı temsilen milletvekilleri ya da genel başkan yardımcıları bulunsaydı. Vatandaş tercihte bulundu diye vatandaşa kızamazsınız. Mutlu tercihini koymuş, oy kullanırken de Sayın Vahap Seçer'i hizmetlerinden ötürü takdir ettiğini göstermek için ona oy vermiş. Sayın Murat Orhan'ı da bu memleketin geleceği ve istikbali görmüş, ona da desteğini vermiş, desteği ondan esirgememiş. Şimdi Büyükşehir Cumhuriyet Halk Partisi'nde, Mut İYİ Parti'de diye buraya küskünlük olmaz. Geçen dönemlerde Mut'a olan ilgileri neydi çok fazla bilmiyorum. Gelip giderler miydi buraya iktidar partileri? Yine kısmen gelip gidiyorlarmış. Mesajım olsun, Mutluları sevin, Mersinlileri sevin. Aksi halde bir dahaki dönem göreceğiniz ceza bugünkünden çok daha büyük olacaktır.
Mersin'in Mut ilçesinde düzenlenen Karacaoğlan Kayısı Kültür ve Sanat Festivali'nin 62.si Tarihi Karacaoğlan Çınaraltı Parkı'nda açılış töreniyle başladı. Festival açılışına İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu, Mersin Milletvekilleri, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Mut Kaymakamı İhsan Ayrancı, çevre ilçelerin belediye başkanları, davetliler ve çok sayıda vatandaşlar katıldı.
Hoş geldin ayağına kurban. Allah razı olsun.
İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan festivalin açılışında konuşan Belediye Başkanı Murat Orhan, İnşallah markamızın kazanması noktasında bizler Mut Belediyesi olarak gerek kayısımızın markasında hem de pazarlanmasıyla ilgili hususta üzerimize düşeni yapmaya hazırız. Bugüne kadar yaptık, bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz, dedi. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu düzenlenen Karacaoğlan Kayısı Kültür ve Sanat Festivali'nde konuştu.
Kendimi evimde gibi hissettim. Çünkü Mut bugüne kadar benim için sadece yoldu. Ama bugün benim için Mut yol olmaktan çıkmış ve evim olmuştur. Buna vesile olan boyu küçük, kendi ve yüreği büyük sevgili Murat Orhan kardeşimdir.
İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu yanlış politikalar ve uygulamalardan dolayı çiftçilerin zor durumda olduğuna vurgu yaparak hükümete seslendi. Çiftçiyi kurtarın, üreticiyi kurtarın, bu ülkeyi sefaletten kurtarın dedi.
İnsanlarımız toprağa düşürdüğü terin karşılığını alamamaktadır.
Yanlış politikalar ve yanlış uygulamalar yüzünden çiftçimizin hali perişandır. Bu dertlerin çözümü noktasında yerelde büyük mücadeleler verildiği de aşikardır. Buradan hükümete de sesleniyorum. Siyaset yapmaya gelmedim, festivale geldim Mut'a ama birilerine de bir şey söylemek lazım elbette. Çiftçiyi kurtarın, üreticiyi kurtarın, bu ülkeyi sefaletten kurtarın.
Mut Belediye Başkanı Murat Orhan konuşmasının ardından Dervişoğlu'na festivale ilişkin tablo hediye etti. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekilleri Talat Dinçer ve Hasan Ufuk Çakır, İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı Murat Yıldız, Mut Kaymakamı İhsan Ayrancı'nın da konuşma yaptığı etkinlikte halk oyunları ekipleri gösteriler sundu, kayısı yeme yarışması düzenlendi.
Başladı.
Festival 26 Mayıs'ta sona erecek.